Ne işin var burada?
Telefonumu açmadın.
Nihan. Yapma bunu.
Gitmemi mi istiyorsun? Bir kez olsun söyle ne olur. Hiç mi özlemedin beni?
Ben seni özleyerek hayatta kaldım. Yokluğunda beş yıl boyunca her gün, her gün seni bir gün göreceğimi düşünerek bekledim. Seni içimden söküp atmaya çalıştım. Ama yapamadım. Kalbimi kazıdıkça altımdan hep kara sevdam çıktı. Seni buldum.
Biliyordum.
Bilemezsin. Ben bile böyle çok sevmeyi yeni öğreniyorum.
O yüzden bilemezsin. Ne işin var burada?
Telefonumu açmadın, mecbur kaldım. Al.
Bu ne?
İmzaladığın rapor. Artık sende olduğuna göre Emir'in tuzağı boşa çıkacak.
Ya senin aldığını öğrenirse?
Sen beni boş ver. Emir'den kendini koruması gereken sensin.
Buna gerek yok.
Var. Hem sen hapse girersen benim canımı kim yakar?
Buna gerek yok. Tek yol bu değil. Başka türlü halledeceğim.
Emin misin?
Eminim. Sen de başını belaya sokma. Bunu aldığın yere koy. Buraya gelmen de doğru değil.
Kemal, biz yanlış bir şey yapmıyoruz. Emir'den kendini koruyabilecek misin? İyi geceler.
İyi geceler.
Açamadım.